Sımsıcak konuşurdun konuşunca, ırmak gibi, rüzgar gibi konuşurdun. Yayla kokuşlu çiçekler açardı sanki. Çiğdemler, güller, mor menevşeler açardı. Sımsıcak konuşurdun konuşunca, hâlâ koynumda resmin. Dağları anlatırdın ve dostluğu, bir ceylan gibi sekerdi kelimeler. Sesini duymasam çölleşirdi dünya. Dağlar yarılır, ırmaklar kururdu. Bulutlar çökerdi yüreğime, hâlâ koynumda resmin. Gün akşam olur elinde kitaplar ve bir demet çiçekle çıkıp gelirdin. Bir kez bile unutmadın merhaba demeyi. Ve en yanık türküleri nasıl da söylerdin bir dostun vurulduğu gün. Hâlâ koynumda resmin. Kaç mevsim kırlara çıkıp çiçekler topladık mezarlar için. Belki ürküttük tarla kuşlarını, belki kurdu, kuşu ürküttük ama aşkı ürkütmedik hiç. Hâlâ koynumda resmin. Ve hala sımsıcak durur anılar. Sımsıcak, biraz ve boynu bükük. Ne varsa yaşanmış ve paylaşılmış, yasak bir kitap gibi durmaktadır. Ve firari bir sevda gibi şimdi duvarda resmin. Şimdi duvarda resmin.